Haydi bir efem. Ah bir ataş ver, cigaramı yakayım. Sen sallan gel, ben boyuna bakayım. Uzun olur gemilerin direği. Uzun olur gemilerin direği. Ah çatal olur efelerin yüreği. Ah çatal olur efelerin yüreği. Haydi bir efem. Ah vur ataşı, gavur sinem kor yansın. Arkadaşlar uykulardan uyansın. Uzun olur gemilerin direği. Uzun olur gemilerin direği. Ah çatal olur efelerin yüreği.
Ah çatal olur efelerin yüreği. Haydi.